Yeni bir afyondur yenen her lokma. Biber Avrupalı, tuz Avrupalı. Gülücükler sahte, kibrikler takma. Dudak Avrupalı, göz Avrupalı. Bebeklikte benliğini yitiren, tepe tepe tepemizde oturan, bizi çıkmazlara alıp götüren, ayak Avrupalı, iz Avrupalı. Birisi diskoda içer kıvırır, birisi kulüpte konken çevirir. Yapmasını bilmez ki yıkar devirir, ana Avrupalı, kız Avrupalı. Kalıba uydurdu uyduklarımız, yazmakla bitmez ki duyduklarımız, Paris modasıdır giydiklerimiz, aster Avrupalı, yüz Avrupalı. En mahrem yerlerin kalktı örtüsü, beş santim tırnaktır ellerin süsü, bütün bunlar medenilik ölçüsü, çilve Avrupalı, naz Avrupalı. İster sari deyin, isterse ırsi. Büyük revaç buldu makbulün tersi. Duyduğumuz okey, adios, mersi, ağız Avrupalı, söz Avrupalı. Her gün karşımıza on zıpır çıkar. Bağırır, çağırır, devirir, yıkar. Dinler kulağımız, gözümüz bakar. Şarkı Avrupalı, saz Avrupalı. Başımız ayıkmaz binlerce halttan. Örf, adet, gemimiz delindi alttan. Analar Muğla'dan, Van'dan, Tokat'tan. Bebek Avrupalı, bez Avrupalı. Sahnede, ekranda hıyar dinleriz. Deliye, densize uyar dinleriz. Saçma çığlıkları duyar dinleriz. Şarkı Avrupalı, saz Avrupalı. Herkes soyunuyor, açılmıyor ki. Sokakta boynuzdan geçilmiyor ki. Müslüman gavurdan seçilmiyor ki. Şekil Avrupalı, poz Avrupalı. Türklük bu mu desem bu diyecekler. Şampanyayı sorsam su diyecekler. Bir gün kökümüze hu diyecekler. Kabuk Avrupalı, öz Avrupalı. Kabuk Avrupalı, öz Avrupalı. Evet arkadaşlar. Rahmetli Abdurrahim Karakoç'un şiiri. Mekanı cennet olsun.